Boyasız bir pembe limonata nasıl yapılır? İlk olarak üç dört tane limonu ve bir adet portakalı kesip bunları sıkacağa koyup sıkıyoruz. Daha sonrasında bunları kabımızın içine koyuyoruz. Hepsini bu şekilde yaptıktan sonra kabımızın içerisine on on beş su bardağı su koyuyoruz. Yani sizin şeyiniz ne kadarsa. Daha sonra içine üç dört çay bardağı şeker ekliyoruz. Bu şekerleri daha sonrasında karıştırıyoruz ve içerisine böğürtlen ekliyoruz. En az üç olacak şekilde, en fazla altı olacak. Bunları ekleyip karıştırıyoruz. Ee, ben biraz fazla koydum. Ama bunları ezerek karıştırıyoruz ki daha güzel olsun. Eğer ki siz daha çok pembe olmasını istiyorsanız içerisine portakal koymayabilirsiniz. Portakal koyarsanız hafif turunculumsu oluyor ve son halde bu şekilde. Ve beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olun. Bu şekilde oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.